A ülkesiyle B ülkesi siyasi olarak şey yaptılar. Seçimler de yaklaşıyor. Kesin bunlar göstermelik de olsa bir savaş şeyi yapacaklar. Gel biz işte bu savaştan kaynaklı olarak şuraya yatırım yapalım. Sallıyorum silah sanayi. Biz silah sanayine savaş çıkacak diye yatırım yaparız ama başka bir insan da der ki yok der, bence hiçbir ekonomi şu anda bir savaşı kaldırabilecek şeyde değil. Bunlar böyle atıp tutuyor ama aslında bunlarda savaşacak yürek de yok, ekonomik müsaitlik de yok. O yüzden ona senin şeyinden söylediğin kadarıyla atıyorum short yok işte silah sanayi şeyi düşecek. Şimdi ikisinden bir tanesi haklı olacak. Günün sonunda gerçekler ikisinden bir tanesini haklı çıkartacak ve doğru okuyabilen kötü okuyandan para kazanmış olacak. Hani bu normal borsada en azından benim anladığım şekliyle hani temeli bu. Ama bu filmdeki gibi örnek vereyim sistemden kaynaklı bir problem olan ya da işte hükümetin aldığı kararlar bu hani Amerika olur Türkiye olur fark etmez. Buradan kaynaklı bir zarar oluyorsa o zaman problem vardır. Yani mesela örnek vereyim. Hani bunu yakın zamanda bir tane ekonomi programında duyduğum için aklımda kaldığı için söylüyorum.
Hı hı.
Mesela yüksek enflasyon olan ülkelerde normalde şirketlerin halka arzına zorlaştırma ve kısıtlama getirilmesi gerekiyor. Ama işte Türkiye'de son dönemde çok ciddi şekilde bu şekilde bir halka arz konusunda bir teşvik var. Sayı çok arttı. Bu da uzun vadede bir probleme sebep olur gibi bazı şeyler var. Ha biz buradan şunu anlıyoruz. Ha demek ki ekonomi politikası dediğimiz şey de belirli durumlarda belirli araçlara başvurup önlem almak gerekiyor. Bu da hükümetlerin görevi. Şimdi hükümetler eğer o noktada bir temel bir hata yaparlarsa tabii ki büyük çoğunlukta vatandaş zarar görüyor. Biz bunu Türkiye'de ne yazık ki defalarca yaşadık. Dileriz ki bir daha da yaşamayız.